Göstereyim. Gördüğünüz gibi Noel pazarının bulunduğu yer burası Stuttgart. Çok güzel, nefis, olağanüstü bir yer. Yani beklediğimden daha güzel bir yer olaraktan buldum. Noel dolayısıyla, Noel hazırlığı dolayısıyla etkinlikler var. Her tarafta çeşit çeşit yiyecekler, çeşit çeşit oyuncaklar, ilginç ve birbirinden güzel evler. Oh, şunu görmeliyim. Bunu görmeliyim ve sizler de görmelisiniz. Bak bunlar hobi bahçeleri diyorlar normalde. Onun bir ayrıntısı küçük gene ileride. Şehrin minisi. Ah dur. Şöyle yürüyerek geçelim. Dur. Benim gibi birkaç kişi daha bunlara bakıyor. Şöyle mini. Arkadaşımız trenler kendi kendine Stuttgart'ı temsilen. Çok hoş, çok güzel. Görüyorsunuz yani arada bir çalışanlar da var orada. Şu tarafta bir yerde. Çalışan trenler arkada kalıyor. Dur buradan bir foto almalıyım. Evet, yürüyüşe devam ediyoruz. Zaman kısıtlı. Çok gezerekten çok yer görmek istiyoruz. Şöyle Şos. Bulunduğumuz yer U-Bahn. S-Bahn, U-Bahn bu şekilde Almanya'ya gidiyor yani. Bu büyük olayı her yerde görmüştüm. Burada da var aynı şekilde. Temsilen. Evet, devam ediyoruz. Bak bunu görmelisiniz arkadaşlar. Ha nedir ne değildir. Hepinizin görüşüne kalmış bir şey. Bu tarafta da var bir şeyler. Biraz hızlı gittim galiba. Ha, sıcak şarap. Sıcak şarap satılan yerler bunlar.
Hoş, güzel. Sağdan soldan birileri bir şeyler falan söylüyor. Onlara da duyuyorum. Şu an ancak onlara cevap vermiyorum. Cevap verdiğin an karşılıklı iş sataşmaya kadar gidiyor. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Devam ediyor, devam ediyor. İleriye kadar tamamen bu şekilde dolanıyor. Hiç gerek yok. Biz farklı yerleri görmenin peşindeyiz. Ha, onun üzerinde şunun içerisinde İsa'yı temsilen resim var. Tabii bizde öyle bir şey olmaz, olmayacaktır da. Kubus. Müzik sesi geliyor. Şimdilik burada kapatayım. Çünkü telif yeriz yoksa. Buraya kadar izlediyseniz izlemeye devam edin. Bu ve bu tür videolar.